Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini, yani en önemli konusunu derecesiz bir şekilde 23 derece ekranlarında susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla da derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde Türkiye'nin eğitimini Türkiye'nin bir numaralı gündemi haline getirmeye devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Ankara Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Zeki Özen. Sevgili Özen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Hocam, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Cesaretiniz varsa oynayalım diyeceğim. Sizinle oyun oynama cesaretini gösterin başlığı altında konuşmaya çalışacağız. Oyun oynamak çok güzel bir şey. Şöyle çok güzel bir şey. Ben de 6 yaşında çocuğu olan bir baba olarak oyunun ne kadar önemli olduğunu çocuk yaşamıma girdikten sonra anladım. Hatta küçük bir öyküyle başlayayım müsaadenizle, uzmanın yanında bu kadar detaya girmeyeyim ama bir gün meclise gidecektim. Çocuk 3'lü yaşlarda böyle daha çok oyun oynadığı bir dönem. Nereye gidiyorsun dedi. Oyun oynayalım. Ben de oyun oynayacağım gideceğim. Nereye dedim? Meclise gidiyorum dedi. Milletvekilleriyle oyun mu oynayacaksın mecliste dedi. Çocuk o zamandan anlamış mecliste nasıl bir oyun oynandığını. Tabii çocuğun dünyası oyun. Hocam oyun çok geniş bir kavram.
Evet.
Hepimizin aslında oynaması gereken bir şey. Oyundan kastettiğimiz yetişkin oyunları değil ama oyun kavramı genel olarak geniş bir kavram. Siz oyun kavramını nasıl değerlendiriyorsunuz değerli hocam?
Öncelikle teşekkür ederim Şahin Hocam bana bu fırsatı verdiğiniz için. Ben de böyle, benim de 3 aylık bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim. O da oyun oynuyor. Dolayısıyla tam da dediğiniz gibi oyun yaşamın her yerinde ve çok geniş bir kavram. Dolayısıyla bizim dilimizde de, bizim kültürümüzde de, bizim coğrafyamızda da baktığınızda bu sözcüğe atfedilen değer çok geniş oluyor. Yani tavla da bir oyun, tenis de bir oyun, işte bu söz gelimi tiyatroya gittiğinizde de bir oyuna gittiğin gibi bir ifade kullanıyoruz.
Ya da çok net bir biçimde deyimler içerisinde bana oyun ettiler, oyuna geldim, oyun yaptılar gibi gibi ifadeler var. Dolayısıyla bizim dilimizde de oyun çok geniş bir kavram. Şimdi bir tanımını vermek, tabii ki eğitsel oyunlar, işte takım oyunları, olimpiyat oyunları, görsel oyunlar, sanatsal oyunlar gibi çok farklı noktalara, dramatik oyunlar çok farklı noktalara çekilebilir. Ama oyun kavramımız çok geniş bir kavram. Dolayısıyla da bu genişlik içerisinde baktığınızda deniz derya bir sözcükten bahsediyoruz ve bu deniz derya sözcük dolayısıyla başka insanlar tarafından böyle bir dile getirildiğinde tam olarak nereye bir gönderme yapıyor onu anlamak için biraz deşmek gerekiyor. Evet.
Hocam peki bunu tam da bu sözünü ettiğiniz aslında burada bizi şu an izleyen yüz binlerce 23 derece izleyicisi için de söyleyelim.
Buyurun.
Çünkü malumunuz 23 derece Mayıs ayında sosyal medya hesapları 1 milyar 270 milyon tıklanarak Türkiye'nin en fazla takip edilen sosyal mecralarından biri. Bunu niye söylüyorum? Eğitime bu kadar önem veren bir sosyal mecra bizim için önemli. Çünkü bizim tek derdimiz eğitim. Türkiye'nin önemli eğitim bilimcilerini, akademisyenlerini sıradan kitleye ulaştırmak bizim görevimiz. Şunun için söylüyorum. Oyun çok geniş bir kavram. Bunun detaylarını 23 derecede sevgili Zeki Özen'le yaptığımız röportajda detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Peki hocam, ben de bir eğitim felsefecisiyim, eğitim bilimi çalışıyorum ve burada relatiflik kavramı çok fazla ön plana çıkıyor. Oyunun evet genel bir değerlendirmesini yaptık, detayına röportajda girdik. Oyun kavramı pek çok kavram gibi kültürden kültüre farklılık gösteren bir kavram.
Hı hı.
Peki bu oyunda da örneğin ben bir sitede oturuyorum, benim çocuğum aşağıya indiğinde Yunanlı bir ailenin çocuğuyla da ya da işte Arabistan'dan gelmiş bir ailenin çocuğuyla da İngilizce konuşarak ya da bu ülkenin çocuklarıyla da hepsi gayet de güzel anlaşıyorlar parkta. Yani bu farklı kültürdeki oyunlar bizim oyunlarımızdan çok mu farklı? Kültürden kültüre oyun farklılık gösterir mi?
Ya ben şöyle yanıt vereyim. Bu soru çok önemli bir soru diye düşünüyorum. Neden? Çünkü genelde bu soruya ilk verilecek yanıt dinleyiciler tarafından evet, yani Türkiye'de başka bir oyun kültürü var, Arabistan'da başka bir kültür, Avrupa'da, Amerika'da farklı bir kültür var diye düşünür. Ama ben burada bir resimden hareketle örnek vermek isterim. Bu bahsedeceğim resmin çizeri Hollandalı, Flaman bir ressam. Peter Bruegel
Hı hı.
ismi, ressamımızın adı ve çizmiş olduğu resim 1560 yılında çizilen bir resim Şahin Hocam. Ve çocuk oyunları bu arada.
Bu röportajımıza koyduğumuz resim değil mi?
Evet, doğrudur. Tam da dediğiniz gibi röportajda koyduğumuz resim.
Evet.
1560 yılında çizilen bir resimden bahsediyorum ve o 1560 yılında çizilen resim Hollanda'da oynanan çocuk oyunlarını resmetmiş bir ressamın resmi.
Hı hı.
Ve bu resim içerisinde onlarca oyun var. Ve o resme dikkatlice baktığınız zaman bizim Anadolu'dan çıkmıştır kesin diyeceğiniz oyunları görüyorsunuz. Uzun eşek, deve güreşi, beştaş, bir bir bir, çember çevirme, aşık oyununa benzeyen oyunlar gibi. Bu bahsettiğim neredeyse 500 yıl önce çizilmiş ve Hollanda'da oynanan resim, oyunların çizilmiş olduğu resimde görüyoruz ki aslında oyun herhangi bir kültüre, salt bir kültüre ait olmayabiliyor.
Hı hı.
Herhangi bir coğrafyaya, herhangi bir tarih dönemine ait olmayabiliyor. Dolayısıyla müthiş bir etkileşim söz konusu dünyada. Oyun öyle geçişken, öyle rahatlıkla bir başkasına sunabileceğiniz bir kavram ki. O yüzden belli bir kültüre ait demek güç. Tabii ki kültüre ait ögeler vardır. Bizim de Anadolu'da, köylerimizde, salt o köylerde oynanan videolarını izlemişliğiniz vardır. Viral videolar var. Farklı bize garip gelen oyunların olduğu videolar var. İlla ki o kültüre ait oyunlar bulmak söz konusu. Ama bununla beraber çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki oyun herhangi bir kültüre yenilmeyecek kadar güçlü bir kavram. Herhangi bir coğrafyaya, herhangi bir tarihi döneme yenilmeyecek kadar güçlü bir kavram. Ben üniversitede de oyun derslerine giriyorum. Öğrencilerime de ilk gösterdiğim görsellerden bir tanesi az önce söz ettiğimiz resim oluyor. Bu resimde bildiğiniz oyunları lütfen sıralayın diyorum. Ve öğrencilerden gerçekten de böyle azımsanmayacak kadar çok oyun adı geliyor.
Hocam bir taraftan bu kadar çok oyun adı geliyor.
Ortak oyunlar da geliyor. Buyurun.
Siz böyle çok oyun güzellemeleri yapıyorsunuz. Ben de yapıyorum. Çok önemli olduğunu da düşünüyorum. Bunu saatlerce detayı konuşulabilirsin gibi bir uzmanla. Ama biz bir taraftan da yetişkin hayat içerisinde, şimdi örneğin az sonra ben bir toplantıya gideceğim. Böyle iki gerçekten sempatik bir şey yaptığımda kaç yaşında olmama rağmen kendi alanımda da otorite isimlerden hocam oyun mu oynuyorsun diyorlar.
Hı.
Şimdi oysa ki ya da işte çocuk bir şey yaptı, biz çocuğa oyun mu oynuyorsun diyoruz.
Aa.
Oysa ki oyun çocuğun işi. Peki hocam tam da çocukların işinden başlayalım. Bebekler, sizin bir bebeğiniz var, benim bir işte daha büyük bir çocuğum var. Bunların yaşamlarında oyun temelli eylemler nasıl var oluyor ya da yapılandırılmamış doğal bir ortamın bu oyunlarda oluşması mümkün mü? O farkı ben çok anlayamıyorum. İşte şey deniyor, kendi okumalarımızı yaptığımızda da ya yapılandırmadan oyun, ya hani yapılandırılmamış bir şey, yani bu belki biraz detayına girildiğinde Locke'un davranışçılığından tutun da yani insanın her şeyi tabula rasadan hareketle sosyal ortam içerisinde öğrendiğimi düşündüğümüzde yapılandırılmamış olması mümkün. Tabii ki mümkün olabildiğince kadar doğal verelim falan. İlk sorum çocuklar ve bebekler için nasıl oluyor oyun temelli eylemler? İkincisi de yapılandırılmamış doğal bir ortam mümkün mü?
Evet.
Yani şöyle, bebekler ve çocukların yaşamında oyun zaten onların doğal dili. Yani oraya erişmek için, oraya ulaşmak için, oraya bulaşmak için, orayla ilişkilenmek için gerçekten de oyunu kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi dediğiniz üzere sizin 6 yaşında bir çocuğunuz var, benim 3 aylık bebeğim var. İkisinin de gerçekten doğal dili oyun. Siz meclise giderken, ben bugün işe giderken sabah çocuğumla oyun oynadım. Uzmanlara sorduğunuzda 3 aya ilişkin özel oyun önerileri sunuyorlar. 4 aya ilişkin özel oyun önerileri sunuyorlar. Dolayısıyla çocuk doğduğu andan itibaren ellerini sallaması, kollarını sallaması, böyle tatlı cilveler yapması, gösterdiğiniz kartlara tepki vermesi, bütün bunların hepsinin temelinde oyunla ilişkilendirebileceğiniz eylemleri görebiliyorsunuz aslında. Ama bunların en önemlisi, en değerlisi bu yapılandırılmamış dediğimiz şeyler aslında çocuğun zihninde, belleğinde, sosyal öğrenmesiyle ortaya çıkan dramatik oyunlar. Özellikle erken çocukluk döneminde bu dramatik oyunları biz çok önemsiyoruz. Neden önemsiyoruz? Çünkü çocuk dramatik oyunlar yoluyla yaşamı tanıyor. Dramatik oyun dediğimiz şey böyle hani insanların aklına ilk etapta, ben dramayla ilgileniyorum bu arada, asıl uzmanlık alanım drama.
Hı hı.
Dramatik deyince böyle acıklı, hüzünlü şeyler geliyor. Onlardan azade bizim dediğimiz şey, dramatik oyun dediğimizde kastettiğimiz şey yaşamı anlamak için büyüklerin hareketlerini, tavırlarını, tepkilerini taklit ettikleri, öykündükleri oyunlar. Evcilik oyunu, doktorculuk oyunu, öğretmencilik oyunu gibi.
Hı hı.
Küçükken hepimizin oynadığı oyunlar bunlar. Özellikle sizin çocuğunuzun yaş döneminde daha sıklıkla görülebilecek oyunlar. Yani ilk etapta bebeğinize bir bebek alırsınız, para verirsiniz, kendiniz hazırlarsınız, hiç fark etmez. O bebeğin ne olduğunu tam olarak kavramayabilir ama belirli bir sıçramadan sonrasında o bebek de kendisi oyunlar kurmaya başlar. Ve bu oyun özüne baktığımızda gerçek yaşama öykünerek başlattığı bir oyun. Dolayısıyla burada doğrudan kendi deneyimiyle yapılandırdığı bir şey var ama çok da doğal bir süreç. Çocuğu çok uzaktan görüp sizi fark etmediği bir süreç içerisinde evcilik oyunu, öğretmencilik oyununa tanık olursanız o kendi kendine oyun kurar. İşte sen şimdi benim çocuğummuşsun, ben sana mama yediriyormuşum, işte şimdi sen yemek istemiyormuşsun, ben de hayır olmaz beslenmen için çok önemli diyormuşum gibi ifadeler kullanır çocuk ve bunu nereden alır? Annesi, babası böyle söylediği için o ifadeleri kullanmaya başlar ve yaşamı tanır. Bir öğretmen için gerçekten de çok değerli bir veri toplama aracıdır dramatik oyun. Eğer çocuk evcilik oynuyorsa okulda, şimdi erken çocukluk döneminde kimi sınıflarda doğrudan dramatik oyun köşeleri var. Çocuk orada evcilik oynuyorsa annesi babası evde nasıl davranıyor, birbirleriyle iletişim nasıl, Evdeki iş bölümü nasıl? Birbirlerine kullandıkları sözcükler, sevgi sözcükleri ne kadar sıklıkla kullanılıyor? Bütün bunları gözlemleyebilecekleri bir şey.
Hocam şöyle küçük bir örnek vereyim ben. Ya, herhalde pandemi dönemiydi.
Tabii.
Çocuk o dönem daha küçüktü. Biz bir gün dışarıda bir apartmanın önünden geçerken kızım balkona baktı. Baba dedi, bu evde erkek yok mu dedi. Niye kızım dedim. Balkonda bir kadın çamaşırları topluyordu ve seriyordu. Ben sürekli o işi yaptığım için ama inanılmaz garip gelmişti bana. Yani o zihninde örneğin çamaşır asma eyleminin bir erkek eylemi olduğunu içselleştirmiş. Peki hocam, bu detayları dediğiniz gibi evet, çocuk sembolleştirme yaparak gerçek yaşama adapte olmaya çalışıyor. Anne babalar ya da işte öğretmenler çocuğa dair verileri oyun esnasında da toplayabilirler vesaire vesaire. Şimdi oyunun içeriğine geldiğimizde sonuçta oyunun bir kazananı bir de kaybedeni var. Hayat bir oyun, bir hayat bir oyun sahnesi. Biz de o sahnedeyiz. Şimdi evet, çocuk gerçek hayata adapte oluyor vesaire ama şimdi biz genelde oy kurban olurum deyip anne, baba, işte birinci derecede yakınlar çocukla oyun oynarken kaybediyormuş gibi yaparlar ki çocuk mutlu olsun. Ama gerçek hayat işte böyle steril bir hayat değil. Bu oyunlar içerisindeki kazanma ve kaybetme duyguları çocuğu nasıl etkiliyor kişilik gelişiminde?
Teşekkürler. Bu soru çok önemli bir soru. Az önceki soru kadar, en az az önceki soru kadar önemli. Ama izninizle böyle çok kısa bir toparlama yapayım bir önceki soruya. Çünkü olay sadece veli tarafında, öğretmen tarafında değil. Yani velinin ya da ebeveynlerin yapmış olduğu şeyi öğretmen gözlemlerken çocuk evde oyun oynadığında öğretmencilik oynarsa bu sefer ebeveynleri de öğretmen tavrını gözlemleyebilir. Dolayısıyla dramatik oyunlar bu konuda çok değerli.
Hı hı.
Sonrasında bu soruya başlarken kullanmış olduğunuz cümleye ben de bir gönderme yapmak isterim.
Lütfen.
Yaşam bir oyun gerçekten de biz de onun oyuncularıyız. Hem Erving Goffman'ın hem Shakespeare'in baktığınızda farklı başlıklarda aslında bizim ne kadar doğal olabileceğimize ilişkin göndermeleri, çok değerli kavramlar bunlar ve kazanma kaybetme de bizim özüne baktığımızda aşina olduğumuz oyunların çok baskın bir özelliği. Tam da dediğiniz gibi işte futbolda oynasanız, tavlada oynasanız, bilgisayar oyunu da oynasanız, işte ne bileyim saklambaç da oynasanız bir kazanı ve kaybedeni olmasını bekliyorsunuz. Ve özüne bakınca bu oynayan kişiye haz veren bir durum. Dolayısıyla bu kazanma kaybetme durumu aslında rekabet gibi görünse de kişiye oyun içerisinde bulunma hissiyatını bir biçimde destekleyen, ona veren bir özellik. Ama bunun çok baskın olmaması gerekiyor. Bu kazanma kaybetme, şimdi sabaha kadar bilgisayar başında oyun oynayan ergenler var. İşte ben şu aşamayı da geçeyim.
Şu level'ı da bitireyim dedikleri durumlar oluyor. Dolayısıyla bütün bunların temelinde yine baktığınızda bu kazanma kaybetme durumu var. Hatta atasözlerine geçmiş işte. Yenilen pehlivan güreşe doymaz. İşte
Hocam seçime doymaz. Yok, yenilen pehlivan seçime doymaz. O artık <laughs> daha postmodern.
O da bir oyuna döndü dediğiniz gibi baktığınızda bir sürü şey konuşuyor. Dediğiniz gibi yenilen pehlivan seçime de doymuyor. Güreşe de doymuyor. Doymuyor da doymuyor. Bu rekabet değerli bir şey özüne baktığınızda. Ama çok baskın olursa sıkıntılı. Yani derbi futbol oyunlarını düşünün. Futbolla ilginiz var mı bilmiyorum ama
Var var, olmaz mı hocam? Olmaz mı?
herhangi bir maçı izlediğiniz zaman belki o kadar heyecanlı izlemezken şampiyonluk maçına dönmüş olan bir derbi maçı onlarca insan tarafından izlenen, hatta ekonomik böyle açıdan acayip böyle gelirleri olan bir şeye dönüşüyor baktığımızda. Bunu da
Hocam bu arada tarafımızı belli edelim. Biz Ankara güçlüyüz. <laughs> Ankara'da yaşıyoruz.
dolayısıyla güzel, gururluyuz, güçlüyüz, Ankara güçlüyüz dediğiniz yerde. Ankara Gücü güzel bir takım, benim de sevdiğim bir takım ama dönecek olursak bu rekabet çok önemli ve çocuğu oyunda tutan şey. Saklambaçta oynasa, mendil kapmacada oynasa, arkadaşıyla köşe kapmacada oynasa, ne oynarsa oynasın işin içerisinde bir rekabeti görüyorsunuz. Ebelemece, akşam ebesi ne diyorsanız. Ama bunun baskın olmaması gerekiyor. Yani tadında olması gerekiyor. Belki hemen sönümlenip yeniden başlaması gerekiyor. Çünkü baskın olması durumunda bir hırçınlaşma söz konusu oluyor.
Hocam doğru mu anlıyorum? Aslında o kazanma kaybetme kısmındaki o ince denge Aristotelesçi bir şekilde böyle ölçülü tutulursa çocuğun azmi gelişiyor. Ama onu arttırdığınız vakit rekabet duygusuyla beraber yani onu vahşi kapitalizme kadar götürebilirsiniz. O kazanma, kaybetme, karşı tarafı yok etmeye kadar götürebiliyor. Yani o yüzden ona dikkat mi etmek gerekiyor kazanma, kaybetme kısmına?
Kesinlikle kazanma kaybetme olgusunun çok baskın olduğu oyunlardan özellikle erken çocukluk döneminde belirli bir hani o deneyime ulaşıncaya değin uzak durmakta yarar var. Hani olmasın demiyorum çünkü o haz veren bir şey. Ama tam da dediğiniz gibi yaşam da o kadar steril değil. Ben çocuğum mutlu olsun diye sürekli kaybeden bir ebeveyn olmak zorunda değilim. Çünkü birazdan yaşıtıyla oynayacak ve yaşıtı da kaybetmek istemeyecek. Dolayısıyla bu da bir sıkıntı yaratacak. Şimdi Avrupa'da barış oyunları adı altında bazı söylemler var. Kazananın ve kaybedenin olmadığı ama iki tarafın da haz aldığı. Dolayısıyla eğlence ve haz olgusunun rekabetten öte sırf oynanan sürece dayandığı oyunlar. Buna benzer oyun süreçleri de söz konusu. Ama ben kendi özümde oyunu da anlatırken rekabet olabilir, kazanma kaybetme oyunun özünde vardır, o olasıdır ama bu baskın olmamalıdır cümlesini kullanırım genelde. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Gerçekten de bıçak sırtı bir durum olduğuna inanıyorum.
Hocam peki şu bana çok ilginç geliyor. Şimdi bizim toplum tırnak içerisinde ağır abilerin olduğu bir toplum.
Yani otorite bizde genellikle geleneksel otorite olarak kullanılır.
Evet.
Yani demokratik otoriteye çok inanılmaz. Yani öğretmen olduğunuzda ben çok hatırlıyorum, yani öğrencilerime de uyguladığım bir şeydi. Ben demokratik otoriteyi uygulamaya çalışan, gülen, işte yeri geldiğinde ıslık çalan, espri yapan biri olduğunda örneğin okul müdürü şunu söyleyebiliyordu. Lan bu adam ciddiye alınacak bir adam değil diyordu. Ama işte Ziya Selçuk bakan olduktan sonra ıslık çaldığında aa bakana bak ne kadar karizmatik bir bakan diye. Yani bizim toplum şöyle bir toplum. Bir kişi, örneğin sevgili Zeki üniversite yıllarında bir yere geldiğinde ileride hocası şunu söylüyor. Ya helal olsun bak ta o dönemden belliydi Zeki'nin buralara geleceği. Ama bu bir veriye dayalı değil. Ama kötü bir şey olduğunda lan bundan bir şey olmayacağı ta o dönemde belliydi diyen bir kültür. Şimdi böyle bir kültürde oyun ne kadar dikkate alınıyor? Şunun için ne kadar dikkate alınıyor? Siz şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'na ya da Öğretmen Yetiştirme Genel Müdürlüğü'ne gitseniz, çoğu da eğitim bilimine çok hakim kişi olmadığı için öğretmen yetiştirme alanında ya da okullarda oyun kavramı ne kadar dikkate alınıyor? Yani müdür herhangi bir pek çok okul müdürünün din kültürü öğretmeni olduğunu düşündüğümüzde bir okula gidip öğrenciye oyun oynatmak ben çok şahit oldum. Örneğin ilkokulda öğretmen oyun, tam oyun dönemi yani ilkokuldaki çocuk sabahtan akşama kadar oyun oynattı diyor.
Evet.
Yani öğretmenlerin bir kısmı oyun temelli öğretmeye çalışırken de tepki alabiliyor. Sorum şu: öğretmen yetiştirme alanlarında ya da okullarda oyun kavramı yeterince dikkate alınıyor mu?
Ya oyun tam da dediğiniz gibi hocam, yani biraz dezavantajlı bir kavram. Çünkü tam çok güzel tabir ettiniz. O ağır abilerin hükmettiği bir kültürde yaşıyoruz. Bir coğrafyada yaşıyoruz ve oyun oynadığınız zaman size ciddi bir iş yapmıyormuşsunuz gözüyle bakıyorlar. O yüzden oyun oynama cesaret istiyor. Çünkü okullarda da bu yapıda yöneticiler, bu yapıda meslektaşlarla karşılaşmak çok mümkün. Ben de Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde sınıf eğitimi ana bilim dalında çalışıyorum ve öğretmen yetiştiriyoruz. Bu süreç içerisinde tabii ki oyun derslerimiz de var. Ama bizim öğrencilerimiz bu oyuna yüklenilen değeri okullara ilk gittiklerinde doğrusunu söylemek gerekirse yani ifade etmekte, ortaya koymakta, oynatmakta ilk etapta zorlanabiliyorlar. Çünkü mesleğe yeni adım atıyorsunuz. Dediğiniz gibi öğretmen yetiştirmeye de gitseniz, herhangi bir yöneticiyle de konuşsanız, oyun dediğinizde önce bir dakika ya deniliyor. Çünkü oyun ciddi bir
Hocam bir de şöyle bir boyut var bunun herhalde. Bizim o oyundan kastettiğimiz sizin, yani ben çok önemsiyorum sizleri bu anlamda. O Amir Khan'ın filmlerinde böyle oyunlar falan oynanır ya, eğitici filmler falan. Gerçekten ama hani böyle çocuk oynayarak öğrenir ama bizde sanki oyun olunca öğrenme olmayacakmış gibi bir şey çıkıyor içeriye. Yanlış mı düşünüyorum?
Tam da dediğiniz gibi bu dediğiniz gibi böyle bir Bollywood, Hollywood filmlerinde buna benzer çok örnekler var. Amerikan filmlerinde de var, başka yerlerde de var gördüğünüzde. Oyun kavramıyla öğretme sanki imkansızmış gibi geliyor. Şimdi biz de, ben kendi çocukluğumdan anımsıyorum. Öğretmenimiz bize böyle çok yorulduğu zaman, kendisi çok yorulduğu zaman bir dersi bir boş bırakırdı. Derdi ki hadi gidin oynayın. Serbest bırakırdı. Biz harala gürele bir topun peşinden kaç kişi koşarsak koşardık. Öyle diyeyim. Ama tabii bunların iyi yapılandırılması gerekiyor. Az önce yapılandırılmış ve yapılan...
Hocam o zaman şöyle yapalım. Son birkaç dakikaya geldik. Hem oyunla ilgili son söyleyecekleriniz, bir de siz bu işin dersini veriyorlar. Lan oyunun dersi mi olur tırnak içerisinde? Aynen de bunu söylerler okula gittiğinizde. Kardeşim oyun olmaz, oyunun dersi mi olur? O literatürü bilerek kullanıyorum. Bu derslerin içerikleri nasıl yapılandırılıyor? Okullara nasıl yansıyor ve son söyleyeceklerinizle bitirelim değerli hocam.
Tamam. Hem diğerini toplayayım. Oyun ciddi bir iş.
Lütfen.
Oyun ciddi bir iş ve ciddiye alınması gerekiyor. Dolayısıyla öyle hiç şey işi değil. Yani ciddiye alınmayacak bir iş değil. Dolayısıyla insanların cesaret gösterip okullarda oyun oynatması gerekiyor. Bununla birlikte biz evet lisansta ve yüksek lisans düzeyinde oyun dersleri kullanıyoruz. Geleneksel çocuk oyunları, yerel çocuk oyunları gibi YÖK'ün birazcık daha politikasıyla birlikte birazcık daha yerelleştirmeye çalışılan bir dil olsa da daha önceden oyun öğretim, fiziki etkinlikler gibi başlıklarla ki yüksek lisans düzeyinde de bu böyle. Biz daha çok öğretim programında yer alan kazanımları oyun yoluyla nasıl ulaşırız üzerine gitmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimiz, öğretmen adaylarımız daha sisteme karışmadan öncesinde herhangi bir kazanımı özgün ve özgür bir biçimde, kendilerine ait olacak biçimiyle oyun özelliklerini de kullanarak nasıl tasarlarlar, nasıl yapılandırırlar, matematik, fen, Türkçe hiç fark etmez, hayat bilgisi hangi dersi, hangi kazanımı nasıl bir oyunla yürütebileceklerinin arayışında oluyorlar. Dolayısıyla bizim derslerimizin içeriği de genel olarak üniversitede lisans ve yüksek lisans düzeyinde böyle ilerliyor. Yani oyun tasarlıyoruz ve kazanıma yönelik oyun tasarlıyoruz ve umut ediyoruz ki oyun oynama cesaretini gösterecek öğretmen adaylarımız var. Bunlar da bir süre sonrasında sisteme karışıyorlar ve ben eminim ve güveniyorum kendi öğretmenlerime. Onların hepsi oyun oynamayı seven, oyun oynatmayı seven, oyun oynama cesaretini gösteren pırıl pırıl öğretmenler oluyorlar. Temennimiz de bu öğretmenlerin böyle diğer yerlere sirayet ederek artması. Cesaret etmek lazım. Oyun oynama cesaretini gösterin diye.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı sunduğunuz için. Çok sağ olun hocam.
Evet, teşekkür ediyorum. Sevgili 23 DERECE izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün önemli bir konum yoktu. Oyundan bahsetti diyormuşum. Bugün çok önemli bir konum vardı. Ankara Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Zeki Özen ile oyun kavramını konuşmaya çalıştık. Hocam gelmeden önce ben manşeti düşünmüştüm. İşte Oyun çocuğun işidir, işte ciddidir vesaire ama hocam çok daha felsefi bir kavram, başlık bulmuş röportaja ve konuşmaya.
Evet.
Niye diyeceksiniz? Oyun oynama cesaretini gösterin. Aydınlanma filozofu Immanuel Kant'ın aklını kullanma cesaretini göster ilkesinden de hareketle evet, oyun oynama cesaretini gösterelim ki bu ülkenin çocukları daha iyi yetişsinler. Türkiye'de haftada düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 7 yayınla yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.